Anne.
Çınar ya.
Oturup çalışıyor.
Ne ödevi çalışıyorsun? Çınar abin de okula gitti.
Evet, babam da işe gitti.
İkimiz, evet ikimiz yalnız kaldık.
Evet.
Üf, canımız sıkılıyor.
Evet.
Bir ses geliyor, duyuyor musun?
Hı.
Nereden geliyor?
Ya bakalım.
Gel bakalım. Aa, nereden geliyor olabilir acaba? Allah Allah. Böyle değişik bir ses değil mi Çınar?
Anne.
Ne oldu? Ne oldu?
Anne.
Ne?
Hayalet.
Nerede?
Odamızda.
Aa, Çınar. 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 Ben de diyorum ki bu sesler nereden geliyor? Bu hayalet nasıl gelmiş buraya?
Ben de camdan çınlalıp gelmişti.
Hey, camdan mı?
Ne?
Olabilir mi?
Evet.
Bu hayaletin adı ne acaba? Casper olabilir mi?
Evet.
Ay, Casper mı geldi yani?
Hayır.
E Casper dedik ya.
Hayır. Yok.
E ne?
Yok. Ne?
Ne? Bir dakika bakalım yine. E Casper hayalet işte Çınar.
Hayır.
Oğlum Casper, Casper bu.
Hayır.
Ne adı? Ah şaşkın Çınar, ah adını da bilmiyorsun. Söylüyorum ona da hayır diyorsun. Ne yapacağız şimdi, bir çözüm bul.
A.
Bak.
A.
Ne oldu ne?
Sen ağacı bu.
E, abur cubur diye hayal etme olur ya. Aklın fikrin abur cuburda. Hadi bak bakalım.
Anne.
Gördün mü?
Evet.
Ne yapıyor? Bize doğru mu bakıyor? Bize doğru mu bakıyor? Ne yapacağız? Kaçalım mı?
Evet.
Nereye gireceğiz? Masanın altına mı? Gir. Gir masanın altına. Gir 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 gir. Ben ne yapacağım? Çınar, ben nereye saklanacağım?
Sen de mutfağa saklan.
Mutfağa mı?
Ha, ben de geleceğim.
E sen burada kal o zaman.
Ha, seninle geleceğim, seni götürürsün.
Neden? Beni mi koruyacaksın?
Aha.
Tamam. Ne yapacağız? Ama bir dakika. Ya bizi görürse mutfağa geçerken? Ya görürse?
Ama ben saklanıyorum.
Ne yapacağız? Ay şuraya saklan. Şuraya şuraya. Şuraya koltuğun. Buraya. Evet ben de. Dur bir dakika, ben de buraya gireyim. Çınar saklandık. Bizi göremez. Ama nasıl göreceğiz onun gidip gitmediğini? Nasıl yapacağız? Ne? Kapıyı açıp gider mi? Ay.
Besle gider.
Tamam.
Çınar, ben bir gidip bakayım, tamam mı? Gittiyse sana haber vereceğim. Ama sen sakın çıkma buradan. Tamam mı? Allah, çok korktum. Bakalım orada mı? Aa, ee, burada yok.
Anne dedim.
Bir dakika Çınar, bakıyorum. Aa, Çınar, burada yok.
Bakın.
Çınar, burada yok ki. Gitmiş mi?
Ama gitmiş.
Ama o nasıl geldi, nasıl gitti öyle ya?
Şunu böyle.
Evleri karıştırdı bence.
Evet.
Yoksa bizim evimizde ne işi var?
Nereye gitti?
Ne?
Resme.
Aa, kaçalım.